Şimdi o büyük Allah'tan af isteyeceğiz. Ondan başka ilah yok. Gerçek hayat ona ait. Gerçek yönetici o. Ona tevbe edeceğiz. Geçmiş günahlardan hep pişman olduk. Hiç kar etmedik, hep zarar ettik. Dönüş yapacağız. Buyurun. Cemi hatalarımızdan. Estağfirullah. Estağfirullah. Estağfirullahel azîmellezî lâ ilâhe illâhu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Dönüyorum sana ya Rabbi. Af istiyorum ya Rabbi. O da şimdi buyuruyor ki af isteyen var mı? Denk geldi mi? Getirmek meselesi. Bütün küçük büyük ne günahlarımız varsa, cemi hatalarımızdan. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîmellezî lâ ilâhe illâhu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Cemî'i hatalarımızdan estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîmellezî lâ ilâhe illâhu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Bunu bir kere daha okusa, Ebu Davud hadisinde bir kere de yetiyor. Diğer Tirmizi'de falan 3 kere şartı var. Biz 3 yaptık. Sağlam olsun. Gufira lehu zunûbu kullâ. Bütün günahları bağışlanır. Acaba şimdi küçük günahlar mı kastediliyor? Ve inkâne kad ferra minez-zahf. 5 vakit namaz bile büyük günah affettiremiyor. Küçükleri affettiriyor. Hac bile büyük günah affettiremiyor. Allah. Hadis-i şerif var. Ama bu istiğfara ne konmuş? Şu zikre bak ya. Vele zikrullahi ekber. Allah'ın zikri her şeyden büyük. Bunda da diyor ki ve inkâne kad ferra minez-zahf. En büyük 7 günahtan biri harpten kaçmak. Onun için en büyüğünü söylüyor. Harpten kaçmış olsa bile, yani gavurluktan sonra o gelir diyelim. Harpten kaçmış olsa bile bağışlandı gitti. Nasıl bir şey bu ya? Bu yatarken de var Tirmizi hadisinde 3 kere okunursa. Yatarız kalkamayız. Defteri kapatmak lazım. Temiz gitmek lazım dosyayı inşallah. Bütün mesele şuur. Allah var Celle Celal. Onun gözetimi altındayız. Devamlı af istemek lazım.